Yeni bir videodan herkese merhaba. Türkiye'nin en büyük finansal okuryazarlık platformu Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Emlak Konut'un yeni duyurduğu kampanyaya bakacağız. Finansal olarak bakacağız. 3 farklı ödeme koşulu var. 3 farklı burada opsiyondan bahsedilmiş. Bu opsiyonları değerlendireceğiz. Sizlere tanıtacağım. Finansal olarak hangi şartlarda neyi kullanmak mantıklı? Ve özellikle önümüzdeki dönemde enflasyonu düşündüğünüzde işte enflasyonun bir tahmini var biliyorsunuz. Merkez Bankası bir tahmin yapıyor. Bu kredi oranlarını kullanmak mantıklı mı? Bunu değerlendiriyor olacağız. Emlak Konut'un kampanyasının detaylarıyla başlayalım. Kampanyada 3 tane model var. Birinci modelin ismi peşinatsız azalan taksit modeli diye geçiyor. Hiçbir peşinat ödemiyorsunuz. Bu arada Türkiye'de biliyorsunuz geçen sene, hatta 1,5 sene, 2 sene oldu. Yeni bir karar çıktı. Yani A sınıfı, B sınıfı, işte diğer enerji sınıflarına göre ortalama bir konutun değerinin %90'ı kadar maksimum işte kredi kullanabiliyorsunuz. İşte 5 milyonsa 4,5 milyonluk kredi kullanabiliyorsunuz bu tabloya göre. Bu özellikle Emlak Konut'un kampanyası sanırım bu bypass ediliyor. Yani tamamına kredi çekebiliyorsunuz. Bu mevzuat normal ev alacağınız zaman geçerli ya da belki Emlak Konut'un bazı kampanyalarında da geçerli olur ama böyle bir mevzuat olduğunun farkında olun. Ev fiyatının tamamına kredi alamıyorsunuz. Enerji sınıfına göre kredi alabiliyorsunuz. İlk modelde dolayısıyla hiçbir peşinat yok. 0.99 60 aya kadar vade var. Yani 5 yılda kapatmanız isteniyor. İkinci modelde ilk yılda bir taksit ödemiyorsunuz. Yani ilk 12 ay taksitleriniz ödenmiyor, indirim yapılıyor gibi düşünebilirsiniz. Bir yıl sonra taksit ödemeye başlıyorsunuz. Burada ise aylık %1.29 bir gibi fark var. Dolayısıyla iki aslında seçenek arasındaki vade farkı burada ortalama 0.30 civarı. Üçüncü model leasing destekli finansman modeli. Burada biraz daha peşinat ödemeyen ya da kendi belirlediğiniz tutarda peşinat ödemek isteyenler için bir tutar var. Bu tabii ki daha esnek ve daha uzun vadeli olabiliyor. 120 aya kadar çıkabiliyor. Ben böyle leasing destekli modelleri çok detaylı bakılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda hani kampanyada bununla ilgili bir detay olmadığı için daha çok bir ve ikinci model tarafından ilerlemek teknik olarak daha mantıklı. Peki yani Türkiye'deki biraz konut kısmına baktığımızda kazançlı yatırım kampanyası deniyor. Emlak Konut'un aslında ilk kuruluş amacı biraz daha dar gelirli, orta gelirli ev sahibi yapabilmek. Türkiye'de şu anda özellikle son 3-4 yılda uygulanan politikalardan dolayı konut erişimi, konuta erişmek ciddi bir sıkıntı olmuş durumda. Türkiye'de ciddi bir konut problemi var, barınma problemi var. Aslında böyle ifade etmemiz lazım. Türkiye'de şu anda her iki kişiden biri kirada oturuyor. Kiracı ile ev sahibi arasındaki zaten sıkıntıları biliyorsunuz. Yani işin iki tarafı var. İki taraf da sıkıntılı. Ne ev sahipleri ne de kiracılar burada suçlanabilir. İki tarafta da sıkıntılı durumlar var ama bu sıkıntılı durumlar maalesef ilerleyen dönemde çok çözülecek gibi düşünülmüyor. Çünkü Türkiye'de maalesef yapılan kampanyalar burada tekrar yatırım kampanyası olarak yapılıyor. Yani isminde de görüyorsunuz, kazançlı yatırım kampanyası. Halbuki Türkiye'nin en büyük problemi orta gelirlinin, dar gelirlinin konut sahibi yapılması ama maalesef bu kampanya orta gelirliye hitap etmiyor arkadaşlar. Bu projede işte toplamda 4 farklı ilde olacak. İzmir, Antalya, Balıkesir, İstanbul, yani böyle büyük şehirlerde olacak. 25 projede olacak. 4500 civarında konut satışa çıkacak ve son başvuru tarihi 23 Mart. Yani bir aylık gibi bir süreniz var. Şimdi ev almak gibi bir düşünceniz varsa bu kampanya mantıklı ama ev almak gibi düşünceniz yetmiyor. Ev almak gibi düşünceniz varsa artı cebinizde de şöyle 2-3 milyon varsa daha güzel oluyor. Çünkü yani ciddi bir ödeme yükümlülüğü altına giriyorsunuz. Şimdi tabii site biraz kilitlenmiş durumda. Çok fazla kişi muhtemelen projelere bakıyor, başvuru yapıyor. Ama ortalama bugün İstanbul civarında bir projeye baktığınızda 5 milyon civarında, işte 5-6 milyon civarında fiyatlar var. Dolayısıyla en ucuz alabileceğiniz konut 5,5-6 milyon. Bunun diyelim ki hani bir senaryo oluşturalım kafamızda. 5 milyon civarında bir kredi çektiniz. Hatta direkt düz 5 milyon olsun. 5 yıl 60 ay vadeli, yani ilk kampanyadaki tutar 5 milyonluk kredi çektiniz ve 0,99 faiz oranı ile çekiyorsunuz. Şimdi bu faiz oranlarına şöyle bakmamız lazım. Tabii ki cazip faiz oranları. Bugün Ocak ayında enflasyon Türkiye'de arkadaşlar %5 açıklandı aylık. Bakın aylık %5 açıklandı. Enflasyonun aylık %5 açıklandığı bir ülkede size birisi aylık 0,99 faizle para veriyorsa ona o parayı atlamanız lazım. Yani bu bedava para dağıtılıyor. Çünkü o paranın alım gücü ayda %5 değer kaybediyor ama birisi size 0,99'la veriyor. Bu müthiş tabii ki finans olarak cazip bir şey baktığınızda. Hatta şöyle diyeyim, biraz daha ileri gideyim. Büyük resmi de uzun resmi de görmek lazım. Merkez Bankası'nın bir enflasyon tahmini var. Mesela 2027 sonunda %8 gibi bir ortalama 10 civarında bir enflasyona ulaşmayı düşünüyorlar. Bu tabii ki enflasyon tahminleri yukarı revize edilecek. Muhtemelen uygulanan politikalar sebebiyle ulaşılamayacak kolay kolay. Yani ortalama %12'lere biz en iyi ihtimalde 2027 sonunda yıllık %12'lere gelmemiz gerekiyor. Bu da aylık ortalama %1 diyor. %1'lere denk geliyor. Yani biz bugün 0,99'la bir kredi aldığımızda 2027 sonuna kadar, 2028 sonuna kadar aslında müthiş finansal bir avantaj sağlamış oluyoruz. Çünkü para ciddi değer kaybediyor. Ev fiyatları reel olarak dipten yukarı hareketlenmeye başladı. Birisi size 0,99 faizle kredi veriyor, para veriyorsa üzerine atlamanız gerekiyor ve bu para Enflasyon %12'nin altına inene kadar size müthiş bir kazanç sağlıyor. Tam burada tabii ki çok önemli bir şey var. Yani finansal açıdan baktığımızda kredi kullanmanın mantıklı olduğunu söylüyoruz. Ancak Twitter'da da görüyoruz. Tabii ki bunu benim teyit etmem çok mümkün değil. Çünkü ben 2 ay önce ya da yılbaşından önceki ev fiyatlarını, Emlak Konut'un ev fiyatlarını en azından takip etmiyorum. Ama Twitter'da denk geldim. Kendisi gayrimenkul uzmanı, belki sizler de rastlamışsınızdır. Eğer Emlak Konut yılbaşından önce 5 milyon altında olan bir daireyi ya da 5 milyon olan bir daireyi zaten 7,5 milyona çıkarttıysa, bir de biliyorsunuz konut fiyatları artıyor, konut satışları artıyor gibi son 2 aydır veriler var. Belki de biraz bu haberleri, bu kampanyayı desteklemek için yapılmıştır. Bunu da bilemeyiz. Ama zaten ev fiyatı 5 milyondan 7 milyona 3 ayda çıkarıldıysa, Emlak Konut tüm fiyatlarına zam yapıp sonradan böyle bir kampanya açıkladıysa, günün sonunda zaten kazanan her zaman kasa alıyor. Kaybeden de yüksek fiyatlı ev almış kişi oluyor. Tabii ki bunu bilmemiz çok zor. Ev alırken mutlaka Emlak Konut'tan projeye, emsallerine, etraftaki ev fiyatlarına mutlaka bakın. Benim burada söylediğim kredi olarak baktığınızda eğer evin fiyatı emsalleriyle uygunsa, bölgedeki diğer ev fiyatlarıyla uygunsa o kararı tabii ki siz verirsiniz. Kredi kullanmak finansal açıdan mantıklı. Sadece bunu belirtmek isterim. Ve siz özellikle 5 yıl gibi bir sürede, zaten bugün 2025, 2-2,5 senede ciddi bir kazanç sağlamış oluyorsunuz ki şöyle bir risk de var. Türkiye'nin enflasyonu bu noktalara düşürememe ihtimali. Yani yıllık %12'nin enflasyon altına düşmediği müddetçe sizin aldığınız 0,99'luk kredi hep artı yazmaya devam edecek. Dolayısıyla teknik olarak baktığınızda aylık enflasyon %1'in altına, yıllık enflasyon %12'nin altına ya da ikinci kampanyayı kullanmanız durumunda aylık yüzde gördüğünüz gibi 1,29. Yani yıllık ortalama işte 16-17 diyelim. Enflasyon bu noktaya inmediği müddetçe sizin aldığınız kredi size müthiş bir kar yazıyor. Yani burada iki model de aslında çok cazip. Ama kimin için cazip? Videonun başında da söylediğim için yatırım yapmak isteyenler için cazip. Ev almak isteyenler cazip ama ev alabilecek orta gelirlerin de cebinde bir parası olması gerekiyor. Ya da cebinde parası olmasa da arkadaşlar ödeme gücü olması gerekiyor. Çünkü bugün 5 milyon civarında bir kredi çektiniz. Ortalama ödemeniz gereken taksit miktarı 110.900 TL. Yani 111.000 lira ödemeniz lazım. Yani 111.000 lira kim ödeyebilir? Bugün asgari ücret 17.000 lira. Ortalama beyaz yakalı maaşı ne kadar? 40-50 bin civarında. 110.000 lira taksit 5 yıl boyunca kim ödeyebilir? Ne orta gelirli ne düşük gelirli ödeyebilir. Gerçekten ciddi miktarda cebinizde para olmanız lazım. İşte Türkiye'de Paranız varsa parayı kullanarak, kampanyaları kullanarak çok güzel refah seviyenizi arttırabiliyorsunuz. Bu kampanyada da biraz bunu görüyoruz. Normalde Avrupa'da ya da işte Amerika'da geçerli olan siz aylık maaşınızın 3'te 1'i kadar oranında mortgage alabilirsiniz ya da işte kredi alabilirsiniz. Yani 330 bin lira aylık kazanıyorsanız 110 bin lira taksit verebiliyorsunuz. Limit burada üst sınır 3'te 1'i. Dolayısıyla Türkiye'de varsa 330 bin lira maaş alan biri 110 bin lirayı ödeyebilir. Ama Türkiye'de 150 bin lira alıyorsanız ya da işte <laughs> 100 bin lira bile almak gerçekten çok zor diye düşünüyorum birçok meslek grubunda. Ciddi bir ödeme yükümlülüğü altına giriyorsunuz. Sonuçta bu kampanyadaki ana amaç maksimum miktarda kredi kullanmak gerekiyor ki bu 0.99 faiz oranından hesaplayalım. Ama bunu kullanılacak, bunu ödeyebilecek ödeme gücü olanlar kullanacak. Dolayısıyla kampanya ne dar ne de orta gelirli için gerçekten burada da isimde de geçtiği gibi daha çok yatırım yapmak isteyen, parası olan, borsada para kazanamayan, işte özellikle fonlarda para kazanamayan, para piyasası fonlarında dolar artmıyor, ne yapacağız? Ev alalım demek isteyenler için bir kampanya olduğunu görüyoruz. En azından ben finansal açıdan baktığımda bunu görüyorum. Bu kampanyalardan ikisi de cazip, söylediğim gibi birincisi de ikincisi de önemli olan maksimum krediyle bu aslında sorumluluğun altına girmek. Tabii ki ödeme gücünüz varsa arkadaşlar. Ödeme gücünüz yoksa maalesef bu kampanyaların tabii ki hiçbiri size hitap etmiyor. Umarım özetleyebilmişimdir, finansal olarak anlatabilmişimdir. Sizler de düşüncelerinizi video altında yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.